Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün işten geldim. Saat şu anda 1'i çeyrek geçiyor, yani 1'i 16 geçiyor aslında. Ve ben işte bayağı bir uğraştım bugün çünkü bir program olmadı. Derken Yiğit'in okulunda bugün bitirdik yani. Bugün orada bitti. Yarın kreşe başlıyorum tekrardan. Hemen bavulumu hazırladım tekrar yine. Yani işler böyle artık Paskalya bayramı gelsin diye bekliyorum. Kameram yamuk mu bu arada? Biraz yamuk gibi geldi bana. Böyle yani Paskalya bayramı gelsin diye bekliyorum. Ondan sonra bir hafta evdeyiz. Neden şu kameramın ayarını bir yapamadım. Böyle bir yamuk duruyorum gibime geliyor. Bugün aslında dışarı çıkmaya niyetim vardı. Sonra vazgeçtim eve girince. Dedim bugün Yasemin evde dur ve temizlik yap. Çünkü bayağıdır yani aslında her gün yapıyorum, yalan değil ama bugün böyle dedim ki hava da güzel. Sabah buz gibiydi ama şimdi hava çok güzel. Hemen dedim üstümü bir değiştireyim. Hem size de böyle motivasyon videosu olsun. Böyle birlikte evimizi temizleyelim. Ama temizlemeden önce arkadaşlar size yine bir indirim kuponuyla geldim. Onu bir göstermek istiyorum. Çünkü bayağı bir soruyorsunuz cildine ne yapıyorsun Yasemin, ne var diye. Biliyorsunuz ben uzun zamandır bu Bears with Benefits'leri kullanıyorum. Ve gerçekten çok memnunum. Memnun olmasam burada biliyorsunuz hiçbir zaman size göstermem. O yüzden kendi memnun olduğum için de Belinay da kullanıyor bu arada. Size de tavsiye etmek istedim. Bunlar şeker değil arkadaşlar. Bunlar vitamin takviyesi. Ve hepsinin gerçekten ayrı ayrı şeyleri var. Ben de şu anda kaç tane var? 2, 4, 6, 7 tane var. Birini bitirdim geçen. Şu an malum oruç Ramazan olduğu için sahurda ve akşam içiyorum iftarda. Bu yeni bir sortimenti Sleep, yani iyi uyumak için gerçekten uykunuzu böyle derin almanızı sağlıyor. Yeni tan içinde var. Hatta şu anda ben bir kere almıştım, böyle biraz bronzlaştırıyor. Onu bitirdim. Tekrar sortimente gelmiş. Yani tekrar alınabiliyor. İndirim kuponum da şöyle. İki tanesini siz alıyorsunuz. Üçüncü seçtiğiniz ürün bedavaya geliyor. Yani bayağı bir güzel bir kampanya yapmışlar. İki tane alana bir tanesi bedava. Direkt kasada Yasemin Turgut kodunu verince bir tanesi bedavaya düşüyor arkadaşlar. Farklı farklı şeyler var. Benim en sevdiklerimden birisi bu saç için olanı. Gerçekten saçlarınızı güçlendiriyor. Günde iki tane alıyorsunuz. Yok, bundan bir tane, pardon, karıştırıyorum ben de. Bundan bir tane. Skin için olanı fazlaydı galiba. Bir dakika bulmam lazım. Çünkü ben de artık bakarak içiyorum. Çünkü bu mesela iki tane günde. Bunda elma sirkesi var. Ve gerçekten sindirime çok iyi geliyor. Bunu da devamlı kullandığım ürünlerden. Bu yeni keşfettiğim bir ürün. Bu da cilt için olanı. Hanfsamenöl ve Zink içeriyor. Bundan günde iki tane alıyorsunuz. Ondan sonra bir tane de böyle var. PMS diye, bu hormonlarla ilgili olan bir tane. Bundan da günde iki tane alıyorsunuz. Ondan sonra bunu böyle gerçekten günlük vitamin ihtiyacınızın tamamını karşılıyor aslında. B12 içeriyor, vitamin A, vitamin D, vitamin C ve B6 içeriyor. Bunu da günde bir tane alıyorsunuz.
Ondan sonra da bu shape var. Bu da yağ yakımına yardımcı oluyor. Bu da dediğim gibi uyuma. Bin bir çeşit türlüsü var. Bir bakın, göz atın derim. 2 artı 2 alana bir bedava. Bayağı bir iyi bir kampanya. Benim şu anda stoklarımda var ama düşünüyorum ben de mi alsam diye. Çünkü her zaman böyle güzel bir kampanya yapmıyorlar. O yüzden tanesi neredeyse 25 euro olduğu için bir tanesinin bedava gelmesi bence çok iyi. O yüzden ben de böyle, hatta şu bitti nerede? Şunun az var. Bir de saç için olanı biraz az var. Hepsi de çeşit çeşit aromalı. Dediğim gibi şeker değildir. Yani şeker olarak yemeyin. Hani tadı güzel olması, şeker olması, hani şeker gibi olması şey değil. Böyle görünüyor renkli renkli içleri. Yani gerçekten şöyle şeker gibi görünse de hiçbir şeker değil. Gerçekten vitamin takviyesi ve benim aldığım yani %99 bütün ürünlere vegan. Benim aldıklarımın hepsi vegan mesela. O yüzden de tavsiye ediyorum size buradan canı gönülden almak isterseniz kodumu aşağıya ve linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım sizler için. Mutlaka değerlendirin. Benim en sevdiğim vitaminlerimden siz de faydalanın. Bugün dediğim gibi temizlik yapacağım. Hemen üstümü değiştireceğim. Size de şöyle bir motivasyon olsun. Ben müzik açacağım. Size de arkaya bir müzik ekleyeceğim. Telif yememek için tabii ki. Ondan sonra bugün de böyle dedim. Bir böyle vlog olsun. Yemeğim dünden var. Dünden börek yapmıştım böyle hazır baklavalı yufkayla bir tarifimi vermiştim zaten. Hemen sosunu üzerine döküyorsunuz. Çok pratik bir tarif. Denemediyseniz deneyin. Linkini açıklamalar kısmına bırakacağım o tarifin. Köftem var biraz, pirinç pilavım var, şehriye çorbası var ve çocuklara biraz nuggets atarım dedim. Bugün yemek yok. İftara bunları yiyeceğiz. Böyle yani. Hemen müziğimi açıyorum. Üzerimi değiştiriyorum. Temizliğe başlıyoruz. Size de full motivasyon olsun arkadaşlar. Durmayın. Durdukça insan gerçekten paslanıyor. Gerçekten bu doğru. Bence o yüzden hemen başlıyoruz temizliğe. Sonra da bakalım, bilmiyorum bir şeyler yapar mıyız? Belki bir tatlı yapabilirim. Geçen tiramisu yaptım. Yine hop bitti. Belki fırın sütlaç var aklımda. Belki onu yaparız birlikte. Bir bakalım gün bize neler getirecek. Ama indirim kuponumu kullanmayı unutmayın canlar. Sizin yararınıza olacak. İnanın bana çok memnun kalacaksınız. Cildiniz güzel güzel parlayacak. Güzel güzel canlanacak. O yüzden mutlaka tavsiye ediyorum ve üstümü değiştirip geliyorum. Temizliğe başlıyoruz. Hadi bakalım.
Evet kızlar, temizliğimize devam ediyoruz. Yardımcım kara kızı saldım ortalığı ama size bir şey göstermek istiyorum. Geçen Amazon'dan, Amazon'dan demişim, Action'dan şu kutuları almıştım biliyorsunuz. Bakın 2 gün önce mi 3 gün önce mi ne meyve doğradım içine. Gördüğünüz gibi rengi hiç solmadı. Gerçekten memnun kaldım. Kendi havasını ayarlıyor zaten. Şu aletle böyle çekiyorsunuz havasını. Şöyle yukarı pompalıyorsunuz, yani tek elle gösteremiyorum şu anda. Şöyle çekince havası içine giriyor ve gerçekten vakumluyor bunu. Ben gerçekten memnun kaldım. Burada da tarihini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ayın kaçına koymuşum ben bunu? 16'sına mı? 16'sına koymuşum. 3. ayı da ayarladım. Yani böyle çocuklara meyve salatası yaptım. Gelip gidip yiyorlar. Ondan sonra diyorum ki bunu takın. Geri havasını çektirin. Gerçekten güzel bir şey. Ben memnun kaldım. Hani bilmek isteyenler vardı. Bunu da buradan göstermiş olayım. Yani Action'da bulabilirsiniz. Şu 88 cent. Büyük kutuları 3 euro. Küçük kutuları biraz daha küçükleri 2.50 arkadaşlar. Yani ben gerçekten memnun kaldım. Vakumluyor güzel. Yemekleriniz ve sebzeleriniz taze kalıyor. Bu şekilde bunu da göstermiş olayım. Yatak odasına da gelmişken şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarım şu parfümü almıştım. Öbür markasına sormuşlar. Bu gerçekten çok güzel kokuyor ve kalıcı bir kokusu var. Bugün sıkındım. Ve gerçekten böyle maskülen bir koku, yani baskın bir kokusu var ama ben çok beğendim. Değişik yani bir koku. Onu anlatayım, onu söyleyeyim. Bir de şunu merak edenler olmuş. Ben demiştim aynı markanın Yara diye bir tane parfümünü aldım diye. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Lattafa Yara. Bu daha feminin bir koku. Yani biraz daha kadınlara özgü bir koku. Hepsi galiba Arap kokusu gördüğünüz gibi. Yani bu da gerçekten çok güzel kokuyor. Biraz daha böyle çiçeksi, biraz daha tatlımsı kokuyor. Onu da söyleyeyim. Şunu da geçen Turgut bana Sevgililer Günü'nde almıştı. Bunu da göstereyim. Bu da vazgeçilmezim. Bu biraz daha pahalı tabii ki.
Şunun fiyatını da merak edenler olmuş. Bunu Müller'den 30 euroya aldım ben arkadaşlar ama bayağı yüksek bir mililitresi var. Kaç bilmiyorum şu anda. 125 mi? Bayağı bir büyük. Şunu da Amazon'dan 20 euroya mı ne almıştım. Yani parfümler ama bayağı büyük ve kalıcı arkadaşlar. Onları da buradan söylemiş olayım. Şimdi temizliğe devam edeceğim. Gördüğünüz gibi her şeyimi yıktım, döktüm ortalığı. Onları bir göster, hani unutmayayım, hak geçmesin dedim. Çünkü böyle şeylere çok önem veririm. Özellikle bütün yorumlarınızı tabii ki okuyorum. Bazen cevap yazamıyorum arkadaşlar. O gerçekten onun için kusura bakmayın. Yani cevap bekleyene yazıyorum. Güzel yorum yazana kalp bırakıyorum. Çünkü bazen gerçekten her şeye bir yorum yazamıyorum. Zamanım olmuyor. Gördüğünüz gibi zaten evin koşturmacası bitmiyor. Şimdi komple şu mutfağın orayı temizleyeyim dedim. Şunları bir boşaltayım. Burayı bir temizleyeyim. Ondan sonra da tuvaletimi, banyoma geçerim biraz. Böyle böyle birazcık temizliğimizi halletmiş oluyoruz. Radyo eşliğinde tabii ki. Böyle birazcık çöpe atılacaklar. Çöpe atıyorum çünkü artık böyle biraz daha az eşya istiyorum evde. Kıyamıyorum ama bazen de vedalaşmak gerekiyor bazı şeylere. Yoksa çünkü ev öyle bir çok dekor mekor birikiyor ki anlatamam size. Biraz üşüdüm, şu camı kapatayım. Yani daha fazla gürültü yapmadan, çünkü süpürgenin gürültüsü yetiyor bize. Şu yastık kılıflarını yıkadım. Öbür yastıkları makineye attım. Buranın battaniye kullanıyoruz hep yatarken, <laughs> biz burada uzanırken. Onu da bir makineye atıyorum. Böyle bu şekilde şey yapıyoruz, temizlemiş oluyoruz yani. Bugün de böyle geçecek. Yoruldum bayağı bir. Halsiz kalmaya başlıyorum yavaş yavaş. Ama azar azar yapıyorum. Yani gördüğünüz gibi zaten dip köşe yapmıyorum. Her yeri döküp boşaltmıyorum ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum bu şekilde. Hemencecik ben bir mutfağı bir halledeyim. Hani dip köşe girmeyeceğim. Dip köşe anca ya yaza gireriz böyle ya da Paskalya bayramında bir hafta evdeyim. Eğer çocuklardan fırsat kalırsa o zaman da dip köşe yapabilirim ama genelde yaz tatilinde 2 ay evde olduğum için o zaman gerçekten her yeri döküp döküp temizliyorum. O zaman rahatlıyorum. Şimdi yapacak bir şey yok. Hemen üzerlerinden şöyle bir alabildiğim kadar temizleyeceğim canlar.
Evet canlar, canlar. Büyük heyetten telefon geldiği için <laughs> bacılar grubundan bacılar aradığı için kapattım. Yani videoyu çekmeyi bıraktım. Tuvaleti, banyoyu temizledim. Onlarla sohbet ederken temizlik iyi oluyor. Ablamla, kardeşimle sohbet ede ede temizlik yaptım. O da bir iyi bir oluyor bayağı bir bana. Arıyorlar. Biri işten çıktı, biri çocuğu almaya gidiyor derken böyle bu arada kurutma makinem çalışıyor, çamaşır makinem çalışıyor. Battaniyeyi de attım içine. Yüzüklerimi çıkardım. Çamaşır suyu olunca bayağı bir şey oluyor, soluyorlar. O yüzden hemen şu yüzüklerimi de bir takayım. Saat kaç? Saat 3. Aslında sütlaç yapmaya niyetim var. Ama yetişir mi bilmiyorum Yiğit'i almaya. Gidene kadar 50 dakikada da çok stresli olacak. Süpürgeyi kapatmıştım. Çok ses yapıyor diye konuşurken şimdi <laughs> Dyson'la şuraları bir geçeyim tekrardan. Bir daha çalıştırmayayım mopu. Öyle yani kızlar. İşte böyle uğraşıyoruz. Ev işi, günlük rutinler. Sizlerde ne var ne yok. Bugün bayağı bir güneşli hava. Güneşli olan yerler gerçekten çok güzel. Sıcak yani iyi. Ama güneş olmayan yerler buz gibi. Daha kış kendini şey yapmadı. Ne derler? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır mı? Öyle bir şey, bir laf vardı değil mi?
Öyle yani. Ben de şu yerleri bir süpüreyim hemen. Ondan sonra bakalım daha neler yapacağız. Bir tatlı yapsam yetiştirsem iyi olacaktı ama yetiştiremeyeceğim galiba. Öyle geliyor bakın. Yüzüm yüzüm <laughs> şaftım kaydı. Böyle. O yüzden bir bakayım bir ne yapacağım, ne yapabilirim. Hemen bir evi süpüreyim. Silme işlemini yapmayacağım çünkü daha yeni sildim, hafta sonu silmem herhalde. O yüzden şimdi süpüreyim.